Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de ChatGPT'yi kullanarak, yapay zekayı kullanarak eğer formülleriyle ilgili uygulamalar yapalım. Şöyle elimizde bir listemiz var, satış tutarımız var. Bu satış tutarındaki verilere göre şarta bağlı hesaplamaları nasıl yaparız? Öncelikle şunu şöyle tam ekranımıza yerleştirelim. Bir tarafta ChatGPT'miz 3.5 açık arkadaşlar. Normalde chatopenai.com adresinden giriş yaptığınız zaman mail adresine giriş yapabileceğiniz ücretsiz versiyon açık. Sol tarafta da satışlarımızın olduğu bir liste var. Şimdi bu satışlarımızdaki listelerden satış tutarına göre şarta bağlı hesaplamalar yapmak istediğimizi düşünelim. Örneğin ilk formülümüz şöyle olsun. Şunu yapmak isteyelim. Eğer satış tutarı, hatta direkt bakın şöyle bunu ChatGPT'ye yazayım, mesaj kısmına yazayım. Amacım satış tutarı 10.000'i geçenlerin %5'ini buldurmak. Şimdi bunu yazarken direkt Excel'de satış tutarı 10.000'i geçenleri %5'ini buldurmak istiyorum dediğiniz zaman bu ChatGPT size biraz daha genel bir mesaj verecektir. Onun yerine şöyle biraz daha detay verelim. Bakın kullandığınız Excel'in dili Türkçe. O zaman önce oradan başlayalım. Excel'i Türkçe kullanıyorum. Amacım, şimdi hücre adresi verin. J4 hücresindeki satış değerine göre hesaplama yapmak. Devam ediyorum. J4 hücresindeki değer 10.000'den büyük ise %5'ini bulmak istiyorum. Bakın direkt ne kadar detay verirseniz o kadar net sonuç alırsınız. Nasıl bir formül kurmalıyım ya da kullanmalıyım? Enter'a basalım. Yazım hataları önemli değil. Bakın direkt bize formülü verdi. Şimdi İngilizce verdiği için bu formülü Türkçe olarak yazabilir misin? Şimdi bakın formülü aldı ve Türkçe olarak karşımıza getirdi. Şimdi bunu buradan kopyalıyoruz. Geldik buraya, bunu yapıştırdım ve aşağı kadar çektiğimde de bakın sonucun hesaplandığını gördüm. Şimdi bu basit eğer. Mesela biraz daha iç içe bir eğer kullanalım. Şimdi diyelim ki J4 hücresinde satış değerleri var.
Shift Enter, aşağı inelim. Eğer satış rakamı büyük küçük 5000 ise örneğin %5'ini hesaplayacak, hesaplayan, Shift Enter, küçük 10.000 ise %10'unu hesaplayan ve büyük 10.000 ise de %15'ini hesaplayan bir formül yazmalıyım. Nasıl yazarım? Tekrar Türkçe Excel kullandığım için formül Türkçe olmalı diyelim. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Şimdi indik aşağıya. Direkt bakın formül hesapladı. Eğer J4 5000'den küçükse bunun %5'ini al. Eğer J4 10.000'den küçükse %10'unu al. Ve eğer J4 %15'ten küçükse 10 diğerse, yani diğerler için de %15'ini al formülünü hesapladı. Bakın kopyala yapıştıra yaptığınızda formül direkt aşağı otomatikman yaptı. Peki bir tane daha yapalım. Bu sefer şartı çoğaltalım. Miktarı işte diyelim ki 3 ve üzerinde olan, tutarı da 5000'den büyük olan rakamlarda işlem yapmasını isteyelim. Şimdi diyelim ki bakın tam net bilgi. Excel'de G4 hücresinde satış miktarları var. J4 hücresinde satış tutarları var. Ben miktarı 4 ve üzerinde olup tutarı da 5000'den büyük olanların satış tutarlarını getirmek istiyorum. Tekrar Türkçe Excel kullanıyorum. Formüller Türkçe olmalı.
Diyelim. Enter'a basalım. Bakın yazdığımızı anladı. Bakın şimdi formülü getirdim. Gördüğünüz gibi bu formül yanlış geldi arkadaşlar. Evet'e yatkın gibi farklı bir formül. Bu formül hata veriyor diyelim. Yazımı formülü kontrol edebilir misin? Evet, bakın şimdi düzeltti ama Türkçe İngilizce karışık yazdı. Türkçe Excel'de bunu nasıl yazarım? Şimdi bakın getirdi ama şuradaki virgüller hata verecek. Tekrar formülde. Formül hata veriyor. Bakalım ne diyecek. Evet, şimdi bakın düzeltti. Eğer ve, şimdi bunu buradan kopyalayalım. Buraya geldim. Yapıştırdım ve buradan bakın direkt eğer 4 ve üzerinde ise ve 5000'den büyükse sonuçları getirdi. Diğerlerini boş olarak getirdi. ChatGPT'yi arkadaşlar bu şekilde kullanabiliyoruz. Özellikle Excel'in eğer formüllerinde bakın kullanabiliyoruz. Peki bir de tam tersi yapalım. Mesela şu formülü alalım buradan. Kopyalayalım. Ve şöyle bir ifade yazalım bakın. Bir hücrede bu yapıştırdığım formülü var. Bu formül ne demek? Açıklayabilir misin? Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi bakın bu formülün de açıklamasını direkt ChatGPT yaptı. J4 hücresindeki inceler, işte buna bakarsa şunu yapar, bunu yaparsa gibi bakın tüm formülleri burada yaptık. Her formülde bu kadar detaylı çalışmasa da şimdilik ama eğerlerde gördüğünüz gibi takıldığınız her şeyi direkt ChatGPT'ye sorarak biraz da böyle mantığını bildikten sonra soruları da düzgün sorduktan sonra çözümler bulabiliyoruz. Benzer uygulamaları kendiniz deneyebilirsiniz. Eğerlerle ilgili ya da formüllerle ilgili takıldığınız yerlerde ya da hangi formül kullanacağım durumlarında direkt ChatGPT'ye kullanıp bu sorularınızı burada direkt sorabilirsiniz.